İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder.
Bir dakika, ben şu anda gerçek olamayacak kadar güzel bir rüya görüyorum galiba. Lütfen uyandırma beni.
Galiba aynı rüyayı görüyoruz sevgilim.
Çok güzel olmuş.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Yüzün gülünce güneş doğar.
Ya ne böyle bekleyecek miyiz burada?
E sen karşımda duracaksan ben bir ömür boyu böyle dururum. Bir problem yok benim için.
Ne oldu sana bugün? Böyle gelirken saksı falan mı düştü? Bayağı romantiksin.
Ama karşımda böyle bir şey var. Nasıl romantik olmayayım ben şimdi?
Aa, ama benim kavalyem de çok yakışıklı. Onu ne yapacağız?
Ha?
Hı.
Hadi o zaman.
Gelmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım.